Bakalım bir bana. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Afiyetler olsun.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Afyon. Afyon'da bir tatlıcı var. Çok övüldü, çok seviliyor. Şimdi oraya içeri gireceğiz. Mekan hikayesini dinleyeceğiz. Tatlıların tadına bakacağız. Başlıyoruz. Efendim Zafer Meydanı'ndan içeri girdiniz. Karşınıza ilk musakka çıkacak. Daha sonra Osmanlı tatlıcılık. Musakka'nın videosunu izlediniz mi bilmiyorum. Orada e, Afyon'un yöresel yemekleri var. Burada da bir kabakçımız var. Kabakçı Halil Usta. Ama tam bir Afyon tatlı dükkanı. Şöyle büyük büyük kabakları görüyorsunuz. İçeri girelim Ali Usta'yla, Halil Usta'yla daha doğrusu buranın hikayesini konuşalım. Burayı anlattıralım ona. Halil abi kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Hoş geldin Ayhan'ım. Aleyküm selam. Şeref verdin. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Enerjine kurban. <laughs> Enerjine hayran.
Kardeşim, ben sizleri görünce çok mutlu oluyorum.
Eyvallah.
Siz küçük esnafın sessiz çığlıklarının sesini duyuran insanlarsınız Türkiye.
Estağfurullah.
Bunu çok kalben ve samimiyetimle söylüyorum.
Estağfurullah.
Biz burada kime ne sesimizi, bizi televizyonlarda reklam yapacak gücümüz yok. Evet, gazetelere reklam verecek gücümüz yok. Ama sizlerin sayesinde bizi Türkiye görüyor, duyuyor. Gelen misafirler, bir tane örnek vereyim. Sayın misafirimiz dedi ki şimdi sen girmeden, abi tavsiye üzerine geldim dedi.
Evet.
Onun da görüşlerini alırsan çok memnun olurum.
Afiyet olsun. Vallahi benim en sevdiğim tatlı yemişsiniz. Vişneli ekmek kadayıfını.
Özellikle bunu e, tavsiye ettiler.
Evet.
İstanbul'dan geliyordum ben de. Yol üzeri geçerken merkeze girin kabak.
Ben de tam tersinden Antalya'dan İstanbul'a dönerken uğradım.
Aha.
Çok lezzetli.
Kabakçı Halil Usta'yı bulun dediler. Bunu yedim.
Nasıl kadayıf?
Muhteşem. Muhte- Başka bir yerde yiyebileceğimizi zannetmiyorum zaten. Bir daha buraya uğramamız gerekecek.
Kesinlikle İstanbul'da da bulabileceğimi zannetmiyorum ben de.
Bir daha buraya gelmemiz gerekecek.
Afiyet olsun.
Eline sağlık usta.
Allah razı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de burada sevdiğim, bugüne kadar yediğim en iyi tatlı vişneli ekmek kadayıfıydı. Hastasıyım. Çok rafine, çok güzel.
Allah razı olsun. Ayhan'la herhalde ilk e, gelmişti paket sana zannediyor hatırladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Ya ben insan mutlu etmekten mutlu olan bir insanım.
Hı hı.
Ustamdan öğrendiklerimi eski usul, işte katkı maddesi olmadan sadece ustamdan öğrendiğim ve özellikle Osmanlı mutfağında pişen tatlıları yapmayı çok seven bir insanım.
Evet.
Her şeyi burada butik olarak burada imal edip müşterimize burada satıyoruz.
Evet.
Çok doğal şartlarda ve doğal şekilde şu anda zaten bakın küçük ekmek kadayıflarımız pişmek üzere.
Hı hı.
Şimdi şerbetini vereceğiz.
Evet.
Sen de denk geldin öyle.
Evet, şerbet.
Senin için hazırlanmış bir şey değil.
Abi ben şekerde en, en çok korktuğum şey glikoz. Ee, nasıl yapıyorsun?
Asla ve asla ne tanırım ne de kullanmasını bilirim. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum sana.
Peki biz nasıl anlayalım yani glikoz kullanıldığını nasıl çözebiliriz?
Kardeşim benim depom arkada.
Hı hı.
Ben yayınım bitsin, depoma git. Allah rızası için bütün vebalim boynuna.
Eyvallah.
Öyle bir şey görürsen de söyle bunu açık yüreklilikle yani insanlara.
Evet. Evet. Şimdi.
Bunlar ıslandı ve dinlendi. Kabarma aşaması deriz biz.
Hı hı.
Ekmek kadayıfı sade olanı. Şimdi şerbetini hazırladık. Şerbetlerini veriyoruz pişirmek üzere.
Zahmet olacak, sen şöyle biraz.
Estağfurullah. Ha.
Hepsinin de belli bir ölçüsü var.
Evet.
Belli bir ölçülerde bunları böyle ıslata ıslata ilk aşamada vereceğiz.
Ekmek kadayıfı Afyon'un en ünlü tatlılarından.
Ekmek kadayıfımız. Afyon'a kim geliyorsa Afyon'dan ekmek kadayıfı aldın mı diye evdekiler, çevresi, eşi, dostu sorar ve üstüne hasmanda kaymağı.
Hasmanda kaymağı. O da Afyon'un kendi o özel kaymağı.
Evet, Afyon'un çok eski tarihi olan bir yiyeceği tatlı çeşididir.
Evet.
Herkes ekmek kadayıfı pişirir ama Afyon'daki kadar olmaz diye iddia ediyorum ben.
Her şey yerinde yemek lazım.
Evet, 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 evet.
Afyon da bu anlamda ünlü bu konuyla ilgili.
Nasıl künefeyi Antepliler yapıyorsa, Urfalılar yapıyorsa, Afyon'un da işi bu kardeşim.
Evet. Hat Hataylılar kızmasın. Hataylılar da yapıyor künefeyi.
Hataylılar da yap, özür dilerim.
<laughs> Evet.
Hayır, kesinlikle ben o manada ayırmam.
Evet, evet.
Güneydoğu Anadolu olsun, Doğu Anadolu olsun, hepsi de bu işte çok başarılı meslektaşlarım var, her zaman da takdir ediyorum.
Evet. yüzde yüz gerçek şekerden yapılmış şireyle
Evet, aynen öyle.
ekmek kadayıfı buluştu.
Üstlerine ıslata ıslata vereceğiz.
Evet.
O çok önemli.
Dinlenecek, ardından isterseniz kaymakla buluşacak. Ondan sonra hazır.
Dinlenmeyecek, pişecek bunlar en az bir saat kırk beş dakika.
Biz böyle bir, bir saat kırk beş dakika pişecek.
Evet.
Şekerin içinde.
Evet, bu kendi şerbeti bitecek, içinde kalmayacak.
Oo, ben bunu bilmiyordum. Ha, yutacak hepsini.
Sana göstereceğim, evet. Yutacak bunları bu.
Hmm. Maşallah bu kadar bir e, şire ile buluşuyor. E tabi bunun ne olacak? E, tüm tabağa, daha doğrusu tüm tepsiyi yayılacak.
Şimdi bunlar, evet, kepçeyi verir misin?
Hala kanalıma abone değil misin? Aşağıda abone ol tuşu var. Hadi şu kanalı bir yüz bin yapalım.
Verin. Şimdi bunlar böyle üstüne verip kabarmasını sağlamak için ağzını kapağını örtmeden ıslatmamız lazım.
Evet. Bütün.
Tepsiler pişmeden önce ben sevgili takipçilerimize aynı zamanda tarif de vermek istedim. Onun için uygulamalı yapıyorum bunu.
Evet.
Derin tepsi olacak.
Hı hı.
Tepsi kadayıften geniş olacak. En az iki katı. Çünkü bu büyüyecek biraz sonra. Göreceksin sen de. Bunlar büyüyecek. Bu ıslatma olayını gerçekleştirdikten sonra kapaklarını kapatıp altlarını çok kısık ateşte.
Evet.
Kısık ateşte en az bir saat kırk beş dakika ama ara sıra açıp bu şerbeti üstlerine bu şekilde de vereceğiz.
Ve sonra buna dönüşecek, öyle mi?
Vereceğiz. Evet, aynen öyle.
Şöyle gördüğünüz dönüşecek.
Şimdi bunun son hali de bu.
Evet. E, üstüne vişne de dökünce vişne ekmek kadayıfı oluyor.
Bu hayır, bu bunun şerbeti ayrı.
Ha, öyle mi?
Önce bunu biz vişneyle konsantresini yapar. Vişne zamanı hazırlarız. Mevsime geldi. Çok miktarda üç yüz altmış beş gün yetecek şekilde.
Evet.
Denesini süzer alırız.
Şöyle göstereyim. Az önce gördüğünüz o suladığı şey, bir şeyle, şekerle bu hale dönüşüyor.
Evet.
Şurada da görebilirsiniz. Vişneli ekmek kadayıf benim burada favorilerimden Afyon'da. Biraz da onun tadına bakacağız. Efendim şimdi vişneli ekmek kadayıfını ve ekmek kadayıfını anlattı bize Halil Ustam. Şöyle mikrofonu ona uzatacağım. Şimdi de e, kabak. Aslında asıl mevzu kabakçı Halil Usta'nın kabak.
Evet.
Evet abi.
Allah razı olsun. Ya Türkiye beni kabaklarımla, pişirme tekniğimle, lezzetiyle çok sevdi. Allah razı olsun hepsinden. Ben özellikle Adapazarı kökenli olmak şartıyla on yedi on sekiz yıldır tohumu kendimde olan kabak cinsi, bunun kestane cinsi olduğunu her zaman da bütün çekimlerde misafirlerime de müşterilerime de söylerim. Bizde Afyon'da biliyorsunuz patates çekimi çok fazla.
Evet.
Ben patatesçi çiftçi arkadaşlarıma bunların tohumunu vermek şartıyla ektiriyorum her yıl. Ben girerim bahçeden, alacağım tonaj kadar seçerim, alırım, depomuza stok eder. üç yüz altmış beş gün kullanırız. Her kabak tatlı olmaz. Her kabak kabak tatlısı olmaz. Bunu insanlar, çoğu kişi biliyor artık da. Ektirdikten sonra tarlada takibi var. Tek kök, tek kol, tek çocuk derim her zaman. Her kök tek meyve büyütecek. O da patatesten aldığı nişastayla aynı anda sulandığı için besin değeri ve içinin etlilik oranı çok fazla olur kabağı. O kabak da tencereye girdiği zaman tezgaha çıkasıya kadar bizim de pişirme tekniğimizle beraber buluşuyor ve bu lezzet ortaya çıkıyor.
Şahane. Abi arkada tencereleri görüyorum zaten.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
O...
Bunlar pişmiş hali.
Evet.
Bunlar fırındaki hali.
Evet.
Kesinlikle iki pişirimdir. Fırınlama olmadan kabak olmaz Halil Usta'da.
Hı hı. Önce şurada pişiyor anladığım kadarıyla tencerede.
O da Hatay usulü halk dilinde bakın. Halk dilinde Hatay usulü diye geçen. Bu da çıtır kabağımız.
Evet.
Bu da çıtır kabağımız. Kireç suyuna yatar. Üçüncü gün tencereye girer. Ve bir günde soğuma aşaması vardır. Dördüncü günde tezgahımıza çıkartırız.
Eline sağlık.
Bunun da aşaması böyle bir aşamadır. Tabii bunun kabağı farklıdır. Daha çok Hatay yöresinde yetişen ak kabak diye geçen bir kabak. O da dükkanın önündeki kabaklardır.
Bu zaten daha böyle koyu renklerde, o daha şeffaf renkte bir kabak.
E tabii onun da özelliği öyle.
Evet. Şimdi o zaman artık tadına bakalım.
İlla ki tadına baktırmadan gönderemeyiz.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Şimdi burada bu arada e, diğer reçelleri de göstermek istiyorum.
Bütün reçeller de kendi imalatımdır.
Evet.
Burada yapıyorum onları da.
Bakın şeftali reçeli var, çilek reçeli var, anne kabak reçeli var. Ondan sonra gül reçeli var. Burada ayva reçeli var. Çeşit çeşit reçeller doğal.
Hepsi de doğal, evlerinde yaptıkları anne reçeli tarifidir.
Aynen.
Hepsi de katkısız.
Şurada beyaz kiraz mesela, o değişik geldi bana. Karpuz kabuğu reçeli var. Kayısı reçeli var. Anne kabak reçelini az önce anlatmıştım. Ha bak bak.
Asıl doktor burada.
Dur aynen ben de onu gördüm burada. Doğal afyon karadut reçeli de var.
Tek tek elle toplanır.
Doğal vişne hoşafı da var burada.
Aynen öyle. Kompostası.
Ballar, ballar var, tarhanalar var. Bunlardan da Türkiye'nin her yerine sipariş verebilirsiniz.
İncir, patlıcan,
Evet, patlıcanın bile reçeli var arkadaşlar. Reçel seviyorsanız, tatlı, tatlıcıysanız burayı kesinlikle tercih edebilirsiniz.
tarhanamız var.
Yani yüzde yüz şeker kullanıyor, doğal malzemeyi kullanıyor, malzemeyi seçiyor özenle.
Aynen öyle.
Dolayısıyla kötü bir şey çıkma şansı yok burada.
Asla.
Zaten kötü bir şey olduğunda da malına sahip çıkacak bir adamla karşı karşıyayız.
Her zaman arkasındayım.
Evet abicim.
Bu meşhur lokum kabak tatlımız.
Evet.
Sana şöyle bir tane yanından araya girmem ama senin için gireceğim.
Eyvallah. Şöyle güzel şirelendirdi orada. Evet.
Bu Hatay usulü çıtırımız.
Evet.
Şeffaflığını görüyorsundur.
Evet, evet, evet. Çok temiz. Şöyle gelsin bakalım. Bu arada tertemiz çalışıyorsun abi. Teşekkür ederim sana.
Ben temizlik hastası bir insanım.
Evet.
İşte efsane vişnelimiz.
Evet, ben bunun hastasıyım ya. Yani ben tatlı seven biri değilim ama bu başka bir şey.
Ya buna, buna Türkiye hasta.
Evet. Şöyle bol vişneler.
Ve doğal köyümün vişnesi.
Çok güzel. Öf. <laughs> Çok tahrik etti beni bu. Evet. Bir de normal ekmek kadayıfımız var.
Bu da sade.
Evet. Ben vişneci, vişneli seviyorum. Sevmeyenler için de sade denilebilir.
Olsun, bu da vazgeçilmezimizdir.
Evet, klasik bu da.
Bu da vazgeçilmezimizdir.
Şerbeti böyle akıyor üzerinden. Tabii bu tatlıların hepsi Afyon'da olduğumuzdan dolayı kaymaklanıyor.
E kaymak.
Kaymaksız olmaz.
Olmazsa olmaz.
Ama
Afyon'da tatlıyı kaymakla yiyeceksin.
ama kısa bir kısa bir reklam yapayım ben de. Hatayname tahinleri burada var. İsterseniz özellikle şu e, Hatay usulü olanı onunla tüketebilirsiniz. Evet, kaymağımız da geldi. Manda kaymağı.
Gerçek manda kaymağı.
Hı hı.
Halil Usta'ya başka kaymak. Bakın şu katmanı çeker misiniz?
Görüyorum.
Krema olsa orası olmaz.
Aynen. Aynen öyle.
Asla o katman olmaz kremada.
Evet. İstanbul'da yediğiniz kaymakları unutun. Gerçekten burada yediğiniz kaymak çok farklı olacaktır.
Şu katman bakın. Bu katman çok önemli.
Evet.
Hastır.
Ee, diğer videolarda gördünüz, keşkeğin de üzerine bu kaymaktan koyuyorlar.
Afyon'da her şeyin üzerine kaymak.
Evet.
Ben Hatay usulüne geçeceğim çünkü onu ben başka bir...
Geç, tabii tabii tabii. Şöyle vişneli ekmek kadayıfı yaptık.
Ayhan'ım bunları sen bitireceksin bak ona göre.
Vallahi bitirme şansım var mı? Vişneli ekmek kadayıfı biter. Diğerlerini bilmiyorum.
Ahmet Bey.
Ahmet, Ahmet yardımcı olur bana orada da.
Şöyle bir şuralardan alır mısın sana zahmet şöyle yanlarından?
Evet. Şöyle kalıpları görün. Vişneli ekmek kadayıfı.
Kaymağın kalınlığını da görsünler. O az kaymak olmadan o şekilde asla durmaz.
Kabaklar. Evet. Şimdi ve Hatay usulü olana da tahinli oluyor.
Ben Murat kardeşime, Murat Atay'a çok teşekkür ediyorum. Bana böyle bir ürün gönderdi ve müşterilerimle benim yaptığım bu lezzetlerle özellikle çıtır Hatay usulü olanla birleştirdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten yapmış. O da doğal yapmış, kara fırında yapmış, çifte kavurmuş ve odun ateşiyle yapmış.
Kesinlikle. Aynen. O önemli.
Makinalaşmamış.
Evet.
Eski dedelerimizin, atalarımızın yaptığı usulde yaptığı için Murat Atay'a ayrıca teşekkür ediyorum.
Bir de sahip çıkmış.
Böyle bir ürünle bulaştı. Evet, evet, evet.
İthal, ithal susam kullanmak yerine, ucuza, ucuza kaçmak yerine Manavgat susamıyla yapmışlar.
Bakın bu renk, bu kıvam, bu lezzet, bu tat asla yok başka.
Aynen öyle.
Çok tayıncı gördüm, çok tayın sattım ama Murat'ınkini çok satıyorum ve müşterilerimin hepsinden de teşekkür alıyorum. Ben de Murat'a bu vesileyle anlatmış olayım aldığım tepkileri. Çok sağ ol Murat, eline sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Eline sağlık. Sıra bende. <laughs> Artık benim yeme tarafındayız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ayhan, önce kendi efsanemden başlayacağım.
Evet abi. Evet abicim.
Özür dilerim, senin gözün hala vişneli ama vişneli yiyince duyacaksın.
<laughs> Aynen aynen.
O zaman da tamam.
Ben bunu da çok seviyorum. Ben sizin bölgede çok güzel yapıyorlar.
Tamam.
Ee, dediğin gibi Sakarya'da da güzel yapıyorlar.
Evet, tabii canım.
Ama bu buranın kaymağı başka bir şey.
Bir bak bakalım bir bana. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Afiyetler olsun.
Şeker çok fazla vurmuyor. O kabağın kendi lezzeti, kaymak, damakta bıraktığı lezzet muhteşem. Eline sağlık abicim.
Afiyet olsun. Ben sana
Sağ olsun kendi elleriyle yediriyor bana. İstersen zahmet etme, ben alayım.
estağfurullah, zevkle ne demek kardeşim.
Eyvallah.
Ben burada müşterilerime bile bazen böyle akraba gibiyiz, yediriyorum. Helal hoş olsun.
Ben, ben çok tatlıcı değilim ama bunlar çok güzel ya.
Afyon'un
Eline sağlık.
afiyetler olsun. Afiyetler olsun.
Ve en son mu?
En son.
Ha, tamam.
Yo, onu sana yedirmeyeceğim hemen öyle.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Kardeşim, elim batacak bunda.
Ha, elim, elim alacağım.
Bunu alıp şöyle bir ısırıp dışındaki camı kırıp da içindeki lokum damağına böyle fık diye gelecek.
Tamam. Tamam. Yapmadıktan sonra ne alemi var diyorsun.
Aynen öyle kardeşim.
Abi tahin. Yani şöyle ucundan.
Sen ne hissettiysen onu söyle herkese.
Eyvallah abicim. Şimdi hepsinde kaymak vardı. Zaten başka bir lezzet katıyor. Tahin de gerçek bir tahin yiyeceğiz. Ve içindeki tabii o kabak da öyle.
Dışında bir katman var. Tık diye dağılıyor. İçinden şerbet akıyor. Dışındaki tahin damağa çarpıyor. Çok güzel ya.
Efsane.
Ben ben yani şunu şunu gördüm bütün tatlılarında.
Efsane.
Malzeme kalitesi çok iyi.
Çok şükür.
Kaymak olsun, diğerleri olsun malzeme kalitesi çok iyi.
Asla taviz vermem.
E zaten yıllar içindesin. Ustalıkla, ustalıkla yapıyorsun bu işi.
Asla taviz vermem. Asla taviz vermem.
Çok iyi. Ben bunu kenara aldım.
Çok şükür. Tamam.
Çünkü hedef hedefe gitmek istiyorum ben.
Tamam. Murat, bunu sen al kaç. Ben yedirmeyeyim.
Eyvallah, eyvallah abi.
Onu otur masana doyasıya.
Ben bunu ben bunu zaten sonuna kadar tüketeceğim. Ya görseli.
Ya onu zaten tüketmezsin olmaz.
Bunun görseli zaten muhteşem. Tamam arkadaşlar. Bir parça alacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Çünkü masaya geçmek istiyorum artık. Çayımı da söyleyeceğim yanımda. Mis gibi tüketeceğim. Ya ben ne yedim? Ben ne yedim diyeceksiniz ya. Ben şu an ne yiyorum diyeceksiniz. Abi çok güzel. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Porsiyon fiyatları, kilo fiyatları nereden sipariş etsinler?
Kardeşim, benim sipariş hattım var.
Hı.
Face'te, YouTube'da, Instagram'da herhangi bir kabakçı Halil diye girsinler ama lütfen ısrarla söylüyorum, sayfalarımı aç karnına seyretsin.
Kabakçı Halil, Kabakçı Halil Usta. Hı hı. <laughs> Tamam.
Bunu söylüyorum.
Eyvallah.
Daha sonrası çok kolay, yirmi dört saatte kapılarında her şey.
Ne kadar abi kilosu? Bir kilo kabak tatlısı söyledi.
Yurt içi kargoyla. Şimdi kargo ve ambalaj fiyatından dolayı benim listedeki fiyatlarım beş lira farklı. Bunu müşterilerime de söyledim ben ve kabul ettiler.
Tamam.
Türkiye genelinde fiyatlarım çok uygun benim. Yarı yarıya hemen zaten.
Ne kadar abi? Yani bir kilo kabak tatlısı adam İstanbul'dan istedi.
Şimdi ben bir kilo kabak tatlısını kırk liraya gönderiyorum.
Tamam, süper.
Çünkü ambalajda çok büyük darbe yedik pandemi dolayısıyla.
Hmm.
Ve dolardan dolayı. elli liraya çıtırı gönderiyorum.
Hı hı.
Kardeşim, e, otuz liraya vişneliği gönderiyorum kilosu.
Vişneli ekmek kadayıfı ne kadar? Kilo. Fiyatlar inanılmaz iyi.
Bakın yirmi beş liraya sadeyi gönderiyorum.
Hı hı.
Kaymağımın tanesi en az üç yüz gram doğal kaymak. Özel ambalajlı buzlu sarım.
Hı hı.
Kargoda dahi bozulmaz. yirmi beş lira tanesi. Senin demin gözünün önünde kaç liraya sattım?
Evet.
Tanesini yirmi beş liraya sattım.
Yani fiyat performans çok iyi, ürün kalitesi çok iyi.
Buradaki aynı fiyata. Evet. Evet.
Tatlıyla düşkünseniz bence düzenli olarak isteyin. Bu benim favorim. Hala favorim. Ama diğer ürünler de çok lezzetli. Ustam eline sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyetler olsun. Ben insan mutlu etmeyi çok seviyorum.
Enerjinden, enerjinden de çok, enerjin de muhteşem.
Allah senden razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Hala kanalıma abone değil misin? Aşağıda abone ol tuşu var. Hadi şu kanalı bir yüz bin yapalım.